O gün traktörün frenlerinin patladığı söyleniyor. Traktör kontrolünü kaybediyor ve römorktakiler sağa sola savruluyor. Kimisi traktörden fırlayıp yere düşüyor. Kimisi ağaç dallarına takılıyor. Kimisi ise römorkun altında eziliyor. Maalesef bu korkunç kazada beş kişi hayatını kaybediyor. Bu olay köyde derin bir iz bırakıyor. Ancak asıl ürkütücü olan, bu trajediden sonra bölgede yaşanmaya başlayan paranormal olaylar. Köyün yaşlıları, kazanın olduğu yerde, yılın belli günlerinde çığlık sesleri duyduklarını ve etrafta dolaşan gölgeler gördüklerini söylüyorlar. Bu seslerin kazada hayatını kaybeden insanların ruhları olduğuna inanıyorlar. Köyün sakinlerinden olan C B'nin anlatımına göre, geçen yaz, gece vakti Karagöl'e yakın bir yerden geçiyordum. O karanlıkta birden bir kadın çığlığı duydum. Etrafıma baktım, kimse yok. Ama o ses, insanın tüylerini diken diken ediyordu. Daha sonra bir karartı gördüm. Ama gözlerimle mi gördüm, yoksa kafam mı oyun oynadı bilmiyorum dedi. Bazı köylüler, kazanın olduğu bölgede ateş gibi parlayan gözlerin belirdiğini, rüzgar esmese bile ağaçların hışırdadığını söylüyor. Hatta geceleri o yoldan geçenlerin çoğu, bir daha oradan geçmek istemiyor. Hatta yolun köylüler tarafından beddualı olduğu düşünülmesi sebebiyle, Karagöl'den Çubuklu köyüne yol daha kısa olmasına rağmen, köylüler tarafından köy minibüslerinin birkaç kilometre ötede bulunan Kazımpaşa beldesinden dolaylı daha uzun yoldan gitmesini sağlamışlardır.